Dur.
Hafta
Doğru mu bu?
Dedim biz bir aileyiz.
Bak.
kim bu ve geçen gün radyoda bir şarkı duydum ve sonra bir baktım şarkıyı söyleyen adamın adı Carnival.
Arthur,
Ki bu çılgınca. Çünkü benim işteki palyaço ismim bu. <laughs> Kısa bir süre önceye dek kimse beni görmüyor gibiydi. Ben var mıyım yok muyum bilmiyordum.
Arthur sana kötü bir haberim var.
Sen beni dinlemiyorsun değil mi? Hiç gerçekten dinlemedin. Her hafta aynı aynı soruları sorup duruyorsun bana. İşin nasıl? Olumsuz düşüncelerin var mı? Benim tüm düşüncelerim olumsuz. Ama sen beni zaten dinlemiyorsun. Hayatım boyunca gerçekten var oldum mu, olmadım mı bilmiyorum dedim. Ama şimdi biliyorum. Ve insanlar da fark etmeye başladı.
Fonumuzu kestiler. Haftaya ofislerimizi kapatıyoruz. Belediye şehir genelinde fonları kesti. Sosyal hizmetler de bunun parçası. Bu son görüşmemiz.
Anladım.
Senin gibi insanları önemsemiyorlar Arthur. Benim gibi insanları da önemsemiyorlar.
Kahretsin. Peki şimdi ben ilaçlarımı nasıl alacağım? Kiminle konuşacağım?
Üzgünüm Arthur.
Bence çoğu kadın ilişkiye araba almak gibi bakıyor. Bilirsiniz, uzun vadede.